Arkadaşlar merhaba. Bugün Holocoin'i inceleyeceğiz. Umut vaat eden bir coin. Daha doğrusu umudumuzu bağladığımız bir coin. Şimdi günlük olarak bir grafik çizmemiz pek mümkün olmuyor. Çok yatay ilerlemiş ve birden fırlamış. Saatlik olarak da göremiyoruz. Bunun için biz 5 dakikalık grafikte inceleme yapacağız. Şöyle bir yükselen kanal çizmiştik. Bu yükselen kanalımızı maalesef 0 nokta kaç civarında? 0.07 civarında kırdı ve bir düşüşe girdi. Düşüş trendine girdi. Şöyle bir trend çizmiştim öncesinde. Bu şekilde bir düşüş trendine girdikten sonra ne yaptı? Kendini birazcık toparlamaya başladı. Şunu kaldıralım. Şimdi bir saatlikte falan bu yükseliş tabii öyle çok ahım şahım bir yükseliş değil. Ama yine de bizim için umut vaat ediyor. En azından ne yapması lazım? Birazcık toparlaması için böyle anlık yükselişler gerekiyor. Şimdi destek direnç bölgelerimiz var. Çarpa çarpa ilerliyor. En önemli direncimiz 0.065. En önemli direncimiz de 0.072 sent şu an için. Eğer 0.072 senti kırarsa ne olur? Kendini 0.08'e atar. Şimdi şöyle biraz bakalım. Geçmişe yönelik bir olay vardı. Burada yay çizmiştim. O yayı ben tekrar çizeyim.
Evet, yayımızı çizelim tekrar. Şimdi bu yayı neden çiziyorum onu söyleyeceğim. Şimdi burada bir yay oluştu ve bu yayın derinliği kadar yükseliş gelir. Zaten bakın şurada da gelmiş. Göreceğim şimdi. Derinliği kadar yükseliş gelmiş ve gördüğünüz gibi bizim bir destek direnç noktamıza çarpmış. Bu çizgileri ben önceki grafiklere bakarak çizmiştim ve gördüğünüz gibi 0.080 önemli bir direnç bizim için. Oraya kadar yükseliş de gelmiş ve daha sonra oraya çarpa çarpa kıramadan düşmüş. Eğer 0.82'nin üzerinde gün kapatabilseydi gerçekten güzel yükselişler gelirdi. Şimdi burada da bir yay olabilir. Bu yay eğer tamamlanır ise aynı o mantıktaki gibi alanın derinliği kadar yükseliş gelir ve bu da bizim ilk önemli hedefimiz olan 0.01 sente götürür. Bu da bizim için bir sıfırın silinmesi demek. Eğer bu bir yay oluşumuysa önceki yayı da o yüzden çizdim. Eğer böyle ilerliyorsa bu da bir yay olacaktır. Bu düşüşün artık sonuna gelmiş oluruz ve bizim hedefimize varmamıza vesile olur. Bu nasıl gerçekleşir? Grafik böyle düşer, buraya çarpar, birazcık yükselir. Ardından kendini birazcık toparlar, tekrar yükseltir. Böyle adım adım destek direnç çarpa çarpa ilerler ve son direnci de kırarsa kendini direkt 0.01'in üstüne atabilir. Benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Eyvallah.